Değil ama gerekeni yapacağım. Kara maske derler bana.
İki kere geçtim ben seni ya.
İki kere geçme, seni boş yapma.
İki kere.
Lan nasıl iki kere geçeceksin ya? Deli misin nesin ya? Tamam, ölçümler var, ölçümler söylesin, araçlarda ölçüm var.
Hiçbirinde normal hayatta nezaket yok.
Adamda inanılmaz bir yetenek var abi.
Dört kişiye bilerek çarptım.
Evet, yarışa başlıyoruz şimdi. Ödüller de konulunca iddiamızı artırıyoruz. Şimdi yarışacağız. İyi olan kazansın diyoruz ama inşallah ben kazanırım. Binbinle sıralama turlarını yapacağız.
Evet, şimdi ben seni geçtim, sen beni geçtin, Bana vurdun.
Tamam.
Öyle bir şeye gerek yok.
Bak düşün, burada belediye başkanı olarak ben kalacağım. Herkes gidecek, ona göre açıklayın. Vatandaş birinciyi bekliyor.
Genel klasmanda günün birincisi.
Ama uluslararası yarışlarla beraber Türkiye Şampiyonası'nın yapıldığı bir pistte yarıştığımızı tekrar hatırlatıyorum. Bu yarıştan sonra gelenekselleştirmek istiyoruz.